Milyonlarca öğrenci ve velinin merakla beklediği liselere geçiş sistemi sonuçları açıklandı. Bu yılki sınavda bir milyondan fazla öğrenci iyi bir lisede eğitim görmek için ter döktü. Bu yıl Türkiye geneli yedi yüz on dokuz, Konya'da ise yirmi dokuz öğrenci beş yüz tam puan alarak Türkiye birincisi oldu. Öyle ki Konya eğitimde de artık adından söz edilir bir şehir olmuş durumda.
Tabii Türkiye geneline baktığımız zaman Konya'nın başarısı gurur verici. Hem Y K S alanında hem L G S'de Konya'daki büyük çalışmalar sınav sonuçlarını olumlu bir şekilde yankı yapmıştır. Önümüzdeki yıllarda Konya'daki başarının daha fazla artacağını söyleyebiliriz.
Sonuçların açıklanmasıyla birlikte on binlerce öğrenciyi şimdi tercih heyecanı sardı.
Tercihler on dört ve yirmi dört Temmuz tarihleri arasında öğrencilerin, e, okudukları okullar ya da herhangi bir ortaöğretim kurumundan yapılabilecektir. Sonuçlar ise, yerleştirme sonuçları ise dört Ağustos tarihinde açıklanacaktır.
Peki tercih yapacak olan öğrenciler ilk olarak nelere dikkat etmeli?
Öğrenciler mutlaka bu tercihlerde birkaç tane tercihini hayalinde olan, e, gelse okurdum, hayalimdi dediği tercihlerden yapmalarında fayda vardır. Ama kesinlikle son bir iki tercihi de ne olur ne olmaz diye, e, garanti tercihler yapabileceklerdir.
Uzman isimler adayları hata yapmaması konusunda tek tek uyarıyor.
Yerel yerleştirmede beş tercih var ve öğrenciler buraya diploma notlarıyla yerleştirmek durumundalar. İkinci tercihler ise merkezi puanla yerleştirme. Burada ise on tercih var ve öğrenciler bu on tercihten, e, okul türlerine göre istediği kadar tercih yapabileceklerdir. Üçüncü tercihler ise pansiyonlu okullardır. Bunlarda da beş tercih hakkı vardır. Öğrencinin toplamda yirmi tane tercih hakkının olduğunu söyleyebiliriz.
Tercih döneminde okulun eve uzaklığı ve ulaşım imkanlarını da gözden kaçırmamak gerekiyor.
Kesinlikle bu okulların ulaşım olanaklarını, okulların ildeki konumlarına bakmalarında fayda vardır. Bu okulların üniversite sınavlarındaki yerleştirme başarıları, puan başarıları oldukça önemlidir. Bir de, e, bazı okulların özellikle burs verdiklerini görüyoruz. Burs veren okulları araştırıp burs olanaklarını, imkanlarını değerlendirmelerinde fayda vardır.
Özel okula kayıt yaptıranlar devlet okulu tercih edemez ancak kayıt iptaliyle tercih yapabilir.
Özel okullara kayıt yaptıran öğrenciler, e, merkezi yerleştirmeden ve merkezi puanla alan okullara tercih yapamayacaklardır. Bu nedenle öğrencilerin bu süreçte özel okula mı gidecekler yoksa devlet okuluna mı gidecekler? Bu süreci, bu kararı vermeleri gerekiyor. Sonrasında geri dönüşü olmayan sonuçlar ortaya çıkabilecektir.
Yerleştirme sonuçları ise dört Ağustos'ta açıklanacak.
Bu yıl ülkemizin yaşamış olduğu felaketten dolayı yeni yeni acılar sarılırken Milli Eğitim Bakanlığı depremzede öğrencilere yine bir ek kontenjan vererek onların bir nebze de olsa acılarını hafifletmeye çalıştı. Depremzede öğrencilerin tercih yaparken bu avantajları, bu kontenjanları dikkate almalarında fayda vardır.